Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber RTALB ve Güler Yatırım Holding'in yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda Twitter ve Instagram adreslerim mevcut. Orada da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyorum ve oradan da aklınıza takılan veya özel sorunuz varsa benimle iletişime geçebilirsiniz dedikten sonra RTALB ile başlayabiliriz. Şimdi Ritalp'la 2 gün geçti. Bir güncelleme videosu atmak istedim. Aslında dün de atmayı düşünüyordum ancak dün bildiğiniz gibi piyasalarda genel bir dalgalanma olduğu için bugün 2 gün geçmesini beklemek daha doğru olur dedim ve her gün her gün videoda sıkar. Söyleyecek bir şey bulamayız. 2 güne bir videolarda Ritalp'a devam ediyoruz. Şimdi baktığımız zaman dün ciddi bir dalgalanma vardı. Yani burada kanal kırılımına doğru bir hareket zaten gerçekleştirilmiş 24 Mayıs'ta. Ertesi gün de sabah saatlerinin özellikle bu hareketine devam ediyordu. Ancak piyasaların bozulmasıyla aşağı yönlü satış baskıları geldi. Bugün de gün içerisinde aşağı yönlü, hatta bunu 4 saatlikten daha rahat görebiliriz diye düşünüyorum. Aynen 4 saatlikte de sabah saatlerinde de baktığımız zaman satış baskısıyla devam ediyordu. Ancak hem BIST genelinde de bugün böyle oldu. Son saat, özellikle son yarım saat, bir saat içerisinde ciddi bir alım geldi. RTALB da bu noktada iyi bir tepki aldığını söyleyebiliriz. Şimdi 4 saatte hazır bakmışken buradaki ortalamalara da bir bakalım. 22.53 seviyesi kısa vade için önemli yükselişleri getirebilir. Günlüğe hemen dönelim. Günlükte de 23.21 seviyesi. Yani kısa vadede 22.53 seviyesine doğru bir hareket gerçekleştirirse 23.21'e doğru bir atılım gerçekleştirebilir. 23.21'de bugün zaten bir hareketi vardı. O tam 21 günde temasta baskı yedi ve satışlarla beraber aşağı yönlü hareket etti. Şimdi baktığımız zaman aslında burada tekniğin iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Bugün de alt Bollinger Bandı'na tam temastan sonra alım geldi. Ki hep de 21 Mayıs'ta da öyle oldu. Aslında burada teknik iyi çalışıyor arkadaşlar ama nedir? Trend negatif. Trend negatif olduğu zaman teknik negatife göre çalışıyor. Eğer buradaki bir kanal kırılımıyla beraber şu 200 günlüğün üstüne çıkabilirse o zaman teknik pozitife döner. Yani burada bir düşen kanal buranın üstüne çıktı. Üstüne seyrederken burada bir düşen kanala girmiş bulundu. Burada Buranın kırılımı buraya göre daha kolay olur. Çünkü hem vade olarak daha kısa sürede bir hareket içerisinde bu kanal içerisinde baktığımız zaman hem de sığ bir kanal olduğu için burada eğer bir 23.50'den sonra 23.21 üstünde bir kapanış gerçekleştirirse bu kanal kırılımıyla beraber 24.86'ya doğru bir hareket yapabilir. Hem burada tekrar pullback yatabilir mi? Tekrar bir pullback yatar, sonra yoluna devam eder. Yani bunlar klasik görüntüler. Kanal kırılımından sonra şurada da bir pullback görüntüsü vardı. İkinci yükselişini iki tepe yaptı. Çaktılar aşağı doğru. 200 günün üstünde bırakmadılar. Sığ bir tahta. O yüzden tahtacısının birazcık insafına kalmış bir noktada. Şöyle geçmiş dönem hareketlerini ya zaten her videoda söylüyorum bunu. RTALB ile ilgili bizim önemli göstergemiz bilanço olacaktır. Ama bilanço da daha açıklanmadı. Bilanço açıklanınca bu Covid'in etkisiyle o kârdaki artış devam etmesini bekleyebiliriz. Geçmiş dönemdeki şu hareketler bir güven sarsıntısı yaptı. Bunu tekrardan belirteyim yani. Bu olan bir şey. Kısaca 23-21 üstü günlük kapanış iyi olur. Kısa vadeli 22.55 seviyesini takip edebilirsiniz. Alt destek olarak şu anda Bollinger Bandını baz alırsak eğer 21-20 seviyesi çok önemli bir destek noktası. Onun altında da trend desteğimiz mevcut RTALB'da. Güler Yatırım Holding'e geçelim. Şöyle açtığımız zaman Güler Yatırım Holding'de de buradaki düşen kanal içerisinde bu da yoluna devam ediyor. Şu anda 2.34 seviyesinde temasta bulunmadan önce birazcık daha Bollinger Bandı'nın aşağı doğru açılması lazım. Tam Bollinger Bandı tutuyor şu anda. Yani şöyle yaparsak hem 21 Mayıs'ta hem dün hem bugün itibariyle Bollinger Bandı'nın tuttuğunu görebiliyoruz. Yani yapışmış, bırakmıyor aşağı yönlü ama bu tabii ki geçici bir süre. Çünkü Bollinger Bandı aşağı yönlü açılmaya devam eder. Bu baskı devam ederse. O yüzden 2.34 seviyesi önemli destek noktalarımızdan bir tanesi. Yukarı yönlü hareketlerde kısa vade için 2.59 üstü kapanış lazım arkadaşlar. Şu Bollinger'in şu şekilde yukarıya açılması iyi bir izlenim veriyor ki zaten 24 Mayıs'ta burada da bir atak vardı. Tam Bollinger'e temasta yine satış baskısı yedi. Yani bu Bollinger'in yukarı yönlü açılması kısa vade için iyi olur. Buradaki hareketin neticesinde şu anda açılıyor görüntüsü var. Bu hareketin devamı gelmesi lazım. Dediğim gibi kısa vadelerden bir diğer göstergemiz de 2.59 seviyesindeki EMA 21. Orta uzun vade için değişmeyen göstergemiz 200 günlük üstler hareketli ortalamayla beraber gelen Ichimoku üstü kapanışları izlememiz lazım ki buradaki V çizme potansiyelini o zaman konuşalım. Şu anda bu şekilde konuşmak mümkün değil. Trend çünkü negatifte. Yani neyi konuşacağız? Trendin öncelikle Bu negatiflikten çıkması lazım. Bu RTALB'da biraz daha kolay gibi gözüküyor. Güler Yatırım Holding daha birazcık daha yolunun olduğunu görebiliriz. Bu öncelikle şu düşen, yani RTALB'daki durum şu düşen kanaldan çıkmış vaziyette. Şurada bir mini kanal içerisinde devam ediyor. Güler Yatırım Holding tam kanal ortasında devam ediyor ki bu kanal ortası hakkında da konuşmuştuk. Yani burada bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı şeklinde hem direnç olarak hem destek olarak, daha çok direnç olarak şu orta bandı aldığını görebiliyoruz şu an için baktığımız zaman. İndikatör durumuna da bir bakalım. RSI'de yeşil yaktığını söyleyebiliriz. MACD'deki şu gevşen sütunların yerini tekrardan yükselen sütunlar görmedikçe bir şey diyemiyoruz. Yani pozitif kesişim var ama nötr diyebiliriz ancak. Çünkü negatife doğru gidiyor ve yakın bir seviyede negatifliğe. O yüzden MACD'de nötr durumda. RSI'deki bir tepki alımı daha gelebilir. O tepki de 2.59'a kadar sınırlı kalabilir. 2.59 üstü kapanış gelirse o zaman alı gelebilir ve yukarı tekrar kanal üstüne doğru o zaman hareket gerçekleşebilir. Yoksa 2.59'a kadar bir tepki hareketi belki beklenilebilir şu noktada baktığımız zaman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.